Komparatörün manyetik tabanı mekanik olarak çalışmakta olup hiçbir enerji kullanılmamaktadır. Mıknatısların kutupları değiştirilerek çalışır.
Manyetik tabanlı komparatör standımız gördüğünüz gibi valfini kapattığımız halde çalışmıyor. Normalde ayarladığımız pozisyonda valfini kapattığımız zaman kapatıp sabitlenmesi gerekiyor. Sabitlenmiyor. Bunun sebebi arkadaşlar hidrolik yağının bitmiş olmasından kaynaklanıyor. Şimdi bunun hidrolik yağını tamamlayacağız. Kolun çalıştığını göreceğiz.
HD46 hidrolik yağımızı hazırladık. Kollar hidrolik yağ basıncıyla sabitlenmektedir. Piston sabitleme kolunu söküyoruz. Silindirin içerisine yağ ilave etmek için pistonun rodunu yerinden çıkartıyoruz. Rodu bir pense yardımıyla yerinden çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi rodun o-ringlerinin sağlam olması gerekiyor. Eğer o-ringler yırtılmış, yıpranmışsa değiştirmemiz gerekiyor. Hidrolik yağımızı silindirin içine dolduruyoruz. Yeteri kadar yağ doldurduktan sonra, hidrolik yağını doldurduktan sonra tekrar pistonu yerine takıp pres yapma kolunu da yerine takacağız. Şimdi pistonu yerine takıyoruz. Pistonu yerine taktıktan sonra sıkıştırma kolunu yerine takıyoruz. Gördüğünüz gibi kolu ayarladığımız yerde sabitleyebiliyoruz artık. Gördüğünüz gibi kolu sabitledik. İstediğimiz yerde duruyor. Şimdi açıyoruz. Gördüğünüz gibi boşa çıkıyor kollar. İstediğiniz pozisyona ayarlayıp kolu sıkınca hidrolik basınç oluşuyor. O hidrolik basınç ile kollar sabitleniyor. Gördüğünüz gibi biraz önce yağı eksildiğinden dolayı sabitlenmeyen kollar şu an istediğiniz pozisyona istediğiniz şekilde sabitlenebiliyor. Manyetik tabanlı komparatör standında kollar arasında hidrolik yağı kaçağı ya da sızıntısı var ise kollar sökülerek o-ringlerinin değiştirilmesi gerekiyor. Sızıntı ya da kaçak olan kollar arasındaki sabitlenme süresi çok kısa olur. Sabitlediğiniz yerde uzun süre sabit kalmaz. Hassas ölçüm yapılmasına engel olur. Bu gibi durumlarla karşılaşmamak için komparatör standlarımızın hidrolik yağlarını düzenli olarak tamamlamamız gerekiyor. Bu ve benzeri videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olarak bize destek verirseniz çok seviniriz. Çok teşekkür eder, iyi günler dileriz efendim.